Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Gökçe Yağmur Fındık. Arkadaşlar, bugün sizlere kalpli doğum günü kartı nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce bir tane kalp çizip kartondan onu ikiye kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar kağıdı hazırlayalım. Arkadaşlar, kağıdı 11 cm boyutunda arkadaşlar kesiyoruz. Şimdi bunu arkadaşlar şu tarafını tutup şöyle katlıyoruz. Dur bir saniye. Arkadaşlar, olmuyor ya. Tek elimle de video çektiğim için zor oluyor. Evet arkadaşlar, yaptık hemen. Şimdi arkadaşlar bunu birbirine yapıştıracağız. Evet arkadaşlar, işte kalbimiz bitti. Arkadaşlar, şimdi şöyle açılıyor. Arkadaşlar, içine not yazıyorsunuz. Böyle. Arkadaşlar, ben sağlam yapıştırmadığım için düştü. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, evde kalın. Abone olmayı da unutmazsınız arkadaşlar. Görüşürüz.